Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Birinci bölümünü oynayacağız. Hiç oynamadım ben. Bilgisayarda oynamayı biliyordum ama oynayacak fırsatım olmadı. Şimdi girelim bir. Ay, ay yanlış bir yerden çıktım. Şimdi yeni dünya oluşturayım arkadaşlar. 2-3 tane dünya var. Çünkü yeni, yeni yüklemiştim ben bunu. Ada X yapalım. İleri. Hayatta kalma çok kolay. Çünkü zombilerden çok korkuyorum ama zombi gelir muhtemelen. Evet. Devama bastık. Şu anda oldu arkadaşlar. Kendime bir yer seçelim. Şurası iyi gibi. Şurada biraz ağaçlık yerler. Ağaçları buradan toplayayım diyorsunuz galiba <laughs> arkadaşlar. Sizin çünkü yüz sesinizi duymuyorum. Buradan da yapalım. Evet. Şu anda arkadaşlar ben o zaman ağaçlarımı toplayayım geleyim. O zaman bye. Evet arkadaşlar, biraz uzun durdurdum ama size 2 dakika 1 dakika gibi gelecek. Şu anda ben şeylerimi topladım. Oduna çevirdim. Burada bir kömür buldum ama o kömürü şimdi toplamayacağım. Çünkü evimi yapmalıyım. Gece oluyor. Küçük bir ev olsun ama bana yetsin diyorum. Siz de benim gibi düşünüyor musunuz? Düşünüyorsunuz. Ve ben çok konuşuyorum. <laughs> Yine. Şu anda topladım. Bunları da yapayım. Bunu da koyayım. Oldu gibi. Ama çok küçük oluyor değil mi arkadaşlar? Biraz da büyük olsun. Çok küçük oluyor. Buralarını koyalım. Ben evimi yapıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben evimi yaptım böyle. Güzel olmuş mu? Bence güzel olmuş diyorsunuz. Ben de şu anda burada ilk önce masamı yapayım ki kapımı yapabilirim. Kapımı yapayım arkadaşlar. Koydum ve kapımı yapayım ben burada. Kapım nerede? Kapı tamam, buldum. Kapıyı aldım ama hep 3 tane geliyor. O yüzden yapacak bir şey bulamıyorum. Arkadaşlar bir de ben sandık yapayım. Çünkü eşyalarımı koymayı seviyorum. Çok da yer kaplamaz galiba.
50 tane olmuş. Evet, şimdi buraya da sandığımı koyayım. İçine gereksiz şeylerimi koyayım. Evet, buraya da 25 tane biraz sopa yapayım. Çünkü kazma yapacağım ve oraya gireceğim. Kazma yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi biraz kömür toplayayım ki geceleri çok şey olmasın. Bakın kömür de hemen önüme geldi. Çok iyi oldu bunun buraya gelmesi arkadaşlar. Ama benim birazcık koyun toplamam lazım. Hem yatağı olur hem de açlığımız olur arkadaşlar. Ya bu nasıl oluyor anlamıyorum. Heh, oldu. Buraya bir tane kırık taşımı koyayım. Arkadaşlar şimdi kömür topluyorum. 43 tane tahtamı da buraya koyayım. Yani ne oluyor? Heh, tamam. Koyayım ve buraları toplayayım. Hemen koyayım. Arkadaşlar her yerde kömür çıkıyor. Bunların ikincisini, üçüncüsünü, dördüncüsünü istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü ben like atınca siz çok mutlu oluyorum ve her gün video çekmeyi çok çok istiyorum. Şu anda topluyorum arkadaşlar. Şu anda topluyorum arkadaşlar. Yerlerde de çok var. Ay, bunun bir sonu var mı arkadaşlar valla? Varmış galiba. Bunun da sonu şu. Şurasını da kazalım. Şu anda ben yaptım arkadaşlar. Topladım. Biraz da bununla taşları toplayayım ki ocak yapayım arkadaşlar. 5 tane oldu bile. Tamam. Arkadaşlar bugün çok güzel geçecek galiba. Çünkü kömürümüzden şimdiden topladık. Ama bize yemek lazım. Şunu öldürmemiz lazım. Yok yok, inek öldüreyim arkadaşlar, domuz. Olmaz. No no no, gitme. No no, gitme. Öldür. Akşam yemeğim sen olacaksın. Hemen gideyim evime. Çünkü öğlen oldu bile.
Arkadaşlar şu anda arkadaşlar 7 tane taş toplamışım ama benim toplamam lazımdı. Ben şu anda hadi bakalım meşale yapalım. Meşalecik hemen seni buralara yerleştirelim. Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapsak? Bence yerimi kazsak, biraz maden mi yapsak? Yoksa beklesek mi? Bence arkadaşlar beklemeyi ben sevmem. Kazayım. Ama ilk önce ben kendime kürek yapmalıyım. Kürek. Yapamıyor muyum? Yapamıyorum. O zaman kazalım. Maalesef kazma. Arkadaşlar buldum. Aferin bana. Ben şu anda buralara meşalemi yerleştireyim. Hop. Yok arkadaşlar ben çıkmalıyım. Çünkü ben derinliğe gitmeyi sevmiyorum. Kapıya geliyor böyle, o zaman böyle kazarım arkadaşlar. Kafam Allah Allah oldu valla. Şu anda kazamıyorum. Hayır ama ben kazarsam olmaz. Şimdi o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Madem tahta koyalım. Nasıl çıkacağız yoksa? Evet. Ay hayır, bunu kazmamalıyız. Bunu kazabiliriz. Tamam, buraları kapatayım şu anlık. Hop, çıktım buraya da. Anda akşam oldu. Ben çok acıktım ama burada göstermiyor. Ben gerçekten <laughs> acıktım. Şaka yaptım tabii. Şu anda ne yapsak? Yemeğimiz var, kömürümüz var. Ne yapsak arkadaşlar? Biraz ben bunlarla sopa yapacağım. Çünkü kömürümüz boşa kaldı. 64 tane sopa mı yaptım ben şu anda? Arkadaşlar ocakta mı yapsam acaba? Yok, yapmayayım. Şimdi ilk önce ne yapalım? Bence kömürden meşale yapalım arkadaşlar. Çok meşale yapalım. 4 tane buraya koyayım. Şunu da arkadaşlar yaptık. Bir günümüz geçsin. Bir günümüz geçmiyor arkadaşlar. Günler günler geçsin hadi. Arkadaşlar bu arada. Ay arkadaşlar bir tane şeyim kalmış.
Biz de biraz gezinelim buralarda. Ne baksak? Şu anda neler bakalım arkadaşlar. Bunu neden yapıyormuşuz? Bundan yapıyormuşuz. <laughs> Biz bence arkadaşlar ben çok acıktım. Minecraft'ta acıkmasam da yine de burada acıkmasam da ama ne de Minecraft'ta acıktım gibi oldu. Bana öyle geldi yani. Şu anda bunu yaptım. Buraya koyayım bunu da. Arkadaşlar bildiğiniz gibi. Anam bir tane yanlışlıkla fotoğraf çektim. Şu anda hiç zombi göremiyorum. Derinliklerde galiba. Dışarıdan sesler geliyor. Gelirim. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bunların devamlarını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.